Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Aa, bu oyuna arkadaşlar ben bayağıdır girmiyorum. Böyle şeyler gelmiş. Güncelleme geldi bu oyuna. Ve arabamız, arabalarımı da göstereceğim. İlk arabayı sipariş ettim. İlk arabayı süreceğim. Arkadaşlar arabalarım bunlar. Bunda ha, lastik. Lastiğini ben şey yaptım. İşte bunun kendi lastik. Lastik değil mi şu an? Lastiğine bakmam lazım hemen. Tamam. Süreceğim arkadaşlar hemen. Sür. Ay. Azıcık daha param biriksin. Azıcık bize gidelim. Planlar bir bu haritada e, kar şeyi vardı, artık yok. Kar map'iydi eskiden. Yine güncellenmiş. Yumurta toplayarak da araba kasabiliyorsunuz. Bir sürü yeni araba geldi oyuna arkadaşlar. Aa, bizim kostümümüzü almış. O benim kostümümdü. Arkadaşlar ama çok hız yapıyoruz şu an. Işıklarımızı yapalım. Yapalım. Bir de yapalım. Evet arkadaşlar, bayağıdır video gelmiyor bugün ve dün sınava girdim. Pek video yetiştiremiyorum yine. Hadi o zaman devam. Şimdi drift yapacağım. Oy. Şimdi kendi yerimize gidiyoruz. bir milyar olana kadar hiçbir şey. Ha da yok ya. Ben oraya gidene kadar kaç olur? kırk beş bin olur galiba arkadaşlar. kırk beş bin harcarız.
Ay bir trenin sonuna gelemedik. kırk beş bine gelince atlayacağım, reset çekeceğim. Abo uçtum. Reset. Hemen eve gitmenin yolu. Orada gösteriyor ama ben böyle gidiyorum. Kapat. O kırk altı bin oldu. Evet. Hı. Tamam. Nasıl oldu? Girelim bakalım. Araba kapısı var. Şimdi ben bu sefer şunu oynamak istiyorum. Oo. Ama ben o yumurtaları nasıl bulacağım? Arkadaşlar bulunduğunuz yorumdan nasıl bulunduğunu yorumlara yazın. Çok sevinirim. Ben de o arabadan istiyorum. Hadi bakalım devam ki. Hı? Hı. İndir kepenkleri. Çıkın da kepenkleri indireyim arkadaşlar. İndir indir. İndir. Hah. Ay. Kapandı. Yani.
Yine azıcık bir biriksin. Arkadaşlar birikince ben gelirim geri. Yani şey, birazdan görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi paramız o kadar, bir o kadar daha oldu. Devam ki. Ben şuradan bir şeyler daha bakalım. Yine banyo yapalım bir tane. Bir tane daha tabii. Bir tane daha. Ha, paramız yetmiyor. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Ha, arkadaşlar ben size bir şey daha göstermek istiyorum ama görüşürüz, iyi geceler. Arkadaşlar mesela arabaya bin, arabanızda bir yere sıkıştı. Ama veya da öldünüz siz. Arabanız yanında doğmak istiyorsunuz. Reset çekiyorsunuz. Bakın şimdi arabanın içinde doğacağım. Arkadaşlar bekleyin bir daha. Bana bir kez oldu çünkü bu. Demin kayıtta değilken bu niye şimdi olmuyor? Diyoruz. İnşallah olur. Aa, bir kez oldu ama arkadaşlar. O zaman bunu hiç denemeyin siz. Bu da olmuyor mu? Doğalım boş. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.